Tüm kişilere merhabalar. Bu Skibidi Toilet biz izliyoruz. Part 70'e kadar birden part 70'e kadar, o 70'e kadar. O yüzden yanınıza bir şey alın ve çünkü bu bir saatten daha fazla bir sürecek. 1 saat 5 dakika sürecek. 6 bile. 1 saat 6 dakika olacak. O yüzden dur lan. O yüzden şey yapayım. Yineden açayım. Ay siktir. Affedersin kelimelere çok özür dilerim. Birazcık ben kelimelerde dikkat etmiyorum. O yüzden beni özür dilerim. Bakalım. 5 tane tuvalet var. Bir tane helikopter geçti yukarıdan, gördüm orada. Lan. Dur, onlar ne yiyorlar? Şey, dur. Aa, bunlar tuvalet oldular. Küçük, bu ne? Parazit mi? Çünkü ben hatırlıyorum bir şeyler diyorlar, kişiler diyorlardı arkadaş olarak. Diyorlardı böyle parazit vardı. Parazit mi onlar? Lan ağzından tuvalet çıkıyorlar. O normal mi şimdi? Ha. Wow, DJ tuvalet. Yes, yes, yes. Skibidi dip, skibidi dop, skibidi w, w, w. İyi yani. Ay. Aa, flush ettiler. Arkanda tuvalet geliyorlar. Onları dış flush etsene. O. Kız mı var orada? Bu babası mı geldi? Mi? Kim o? Ha? Bu ne? Aa, kameraman var. Böyle anlam. Skibidi tuvaletler. Lan. Aa! Bizi niye hep öldürüyorlar burada? Anlamıyorum. Bana birazcık iğrenç geldi. Saçma geldi. Hep ölüyoruz bir. Lan o nasıl böyle gidiyor? Dans ederek. Anlamıyorum. Wow. Aa, melek tuvalet mi olacak öyle? Melek tuvalet. Vallahi doğru söyledim.
Hı? Bu ne lan? Ha, kameramenler geldi. Seni pis. Bizi of şükürler burada hiç öldürmedi kimse bizi. Aa, orada bir uçak vardı. Gemi vardı. Aa! Oh. Ya yine öleceğiz mi? Ha, hayır. Dur. Ha. Şimdi kesin. Aa. Babası o. Bu kim ki? Babası mı? Kim o? Oh. Onun ismi kim ki? Bak, sonra bakarım ben. Aa, bu ne? Roket o. Ya ben bu dansı hep yapmaya çalışıyordum. Hiç olmuyor ki bende. Oo, baba buy. Baba buy düğmede iyiydi. Aa, bu o biz yaşıyoruz. Yaşıyorduk demek istedim. Bizi gördüler. Ya ne saçma ya. Saçma derken öldürdüler bizi. Ama şimdi gerçekten öldürdüler. Bak, oh. Ha, dur bir dakika. Bıktım ben. Dur bakacağım bunun ismi ne ya? Dur. Bunun ismi G-Man mıydı? Ya ne? Dur. He, o G-Man. Tuvalet. Baba bu. Yani bu G-Man en büyük olarak. Aa, yani G-Man bizim ilk tuvalet lazer atanabilir gözlerden. Böyle mi yani? Ya bu ne? Ama hızlı o kadar gitmez yani. Öldürdü. Kim o ya? O kim büyük olarak?
Lan bu ne? Dur. Ben bunun ismini öğrenmeden hiçbir şey yapmam. Ha. Bunun dur. Kameraman Titan değil mi bu? Eğer birisi bilen beni düzeltsin. Kameraman Titan değil mi? O zaman burada her şey kamera mı? Aa, öldürüyor. Bunu biz hatırlıyor musun? Bizi öldürdü geçen videoda. Ay. Ne harbiden. Bakın. G-Man ve kameraman Titan savaşacak mı? Tabii ki o kadar video. Tabii ki Skibidi tuvaletler yensinler ya. Da futbol yani bunun yapımcısı tabii ki Skibidi tuvaletler kazansın diye ister ki. Oh. O ne yapıyor şimdi? Ha, iyi ki su çıktı. Oh. Oo, bu ne? G-Man çıktı. Lan 5 kafalı tuvalet mi? Böyle bir şey. Ne? Aa, bunu upkade mi ediyorlar, ne yapıyorlar? Tamir mi ediyorlar? Oh. <laughs> Yani gördüler bunu. Bu gördüler ve bay bay, biz burayı yanlış kapıya girdik. Yani aa lan. Aa, Spiderman. Ya da adı ne bunun? Höpör. Höpör ya. Bu. Höpör. İşte bu. Bu adam, bu da adam. Höpörler adam değil mi? Ya da adı ne? Dur, dur, dur. Höpörlerin İngilizce. Spider. Speaker. O zaman bu Speakerman değil mi?
Sadece böyle tahmin ediyorum. Dur, kesin burada şarkı başka olacak. Neyse. Bu sadece şey olarak ben şimdi video yapıyorum ya. Şimdi bakıyorum. Burada şey ya, gerçek DaFuq Boom değil ya. Şey sadece diğer kanal, diğerleri izliyorum şey olarak birden şey o kadar 70'e kadar olarak yapan kişilere onu izliyorum. O yüzden onlar şey yaptılar. Bu şarkı var. O ne biliyorum onu. Şimdi oynayacağın şarkıyı onu başka bir şarkıyı çevirdiler. Çünkü böyle bir şarkı var yasak yani yapmaya. Vay. Aa, büyükler. Ben onları görmedim mi? Gördüm ya. Ama bu Spider iyiydi, çok iyiydi. Bam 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 bam. Bum. Şak. Bam. Şak şak bam. Bence ben bir fikir yapayım. Ben şimdi bunları izliyorum ya. Lan bu ne? Aa, bu dur bir dakika. Titan'ı Pickerman. Böyle, doğru mu? Boom. Vay. Şimdi kesin bir şey yapacak. Vay, oturdu. Kaka mı yapıyor, ne yapıyor? Dur. Benim bir fikrim geldi. Ben şimdi bunları izliyorum ya. Ben başka videoda şey yapayım bundan. Full birden 70'e kadar ama ben orada olmayacağım. Sadece kim ister bakmayı ister 70'e kadar bunu açabilir yani. Benim videolardan açabilir. Ama şimdilik ben bakışı yapacağım. O yüzden bakıyorum. Yuh. Aa, bizi gördüler. Ne yapacaklar şimdi? Oo. Lan Spiderman Titan her şeyi yapar.
<coughs> Ona da şap şap vurdu bir gitti uçtu. Ha, bu ne? Ha, bu ne? Flash mı bu? Hızlı bir oh, Flash bu. Au. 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 Ah. Ah. Oh. Koş. Ah. Bu ne? Bu parazit mi diyorlardı arkadaşlar? Bu bence. Evet ya, bize vurmaya başlıyor bu. Parazit bu gelmiş. Al sana. Ha. Oh. Parazitle. Dur ama bu. Of, nasıl bu kadar hızlı parazitlendiler bunlar? Ama olmaz ki bu kadar. Nara o kadar hızlı parazitlendiler. Neyse. Bu bizim gerçek hayat gibi değil, o yüzden neyse devam edelim. Lan Spiderman Titan her şeyi yapar. <laughs> Seni eşek herif. Yukarıdaki scientist tuvalet gitti, bunu parazitlendi. Aa, başladı. Bam. G-Man sen neredeydin? <gasps> Nasıl? Bunların bu oradaki olarak G-Man arkadaşlarım. Siz anladınız. YouTube patlattı. YouTube'suz nasıl hayat olur? Neyse bakalım gel.
Wow. Ya yine orada şarkı olacaktı, gitti bu yani. Of. Neyse. Oh. Ya sen bu bir şey yapar yani. Ah. Aa, parazitler çıktı. Ha. Speed bu dans ediyor. <laughs> Ya buna yap. E. Ya enerjime çok at. O. Aa. Hmm. Kötü. Tam benim gibi kötü. Oh. <laughs> Aa, benim elim görürsek merhaba. Oha, tank. Bunları yap. Hemen yapsana. Ne geç kaldım. Aa, yaptım. Oh, geç kalmadım. Ya yine o şarkı olacaktı. He. He, şimdi sizin sıran. Hadi yapın bunu. He, aha, aha, yapın, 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 yapın. Evet. Boom. Seni pislik. Zaten pislikten yapıldın ya. O ekran büyüdü. Büyüdü. Oh. Lan. Bu ne? TV. Acaba bunun ismi ne? Bu TV, televizyon, TV man. He. Televizyon, TV man değil mi böyle? Bu şimdi bir ışık attı böyle, bir kocaman dev bir ışık televizyondan attı. Bir şey yaptı ha. Hiçbir şey yapmıyor bunlar. Aa. Aferin sana.
Aha, o. Orada uçan tuvaletler mi vardı? Ver. Of. Oo, oo, oo. Bunun o TV Man'in büyük, o büyük mü TV Man, nasıl adı ne onun? O kadar güçlü ki bu Titan TV Man kim o yani? Bence şimdi çıkacak Titan TV Man. Bence o şimdi çıkacak. Ben diyordum ya. Oo, o kadar büyük ki. Oo. <laughs> Puf oldular tuvaletler. Oo, çok iyi. Senin kafayı. Niye durdurdu onu? Çıkarttı var. Of, yine bizi öldürdü. Lan. Neyse. Bu kaçıncı sezonuydu? Part. Ha işte. Biz burada duruyoruz. Bizim arkadaşlarımız. Eğer siz ikinci sezon istiyorsunuz, ben bu Skibidi tuvaletlerini yapmasını isterseniz abone olun ve 10 abonelik yapalım bunda. Ben hemen görürüm ve yeni video yapacağım. O yüzden siz bugün siz de B Tuper'iydi ve bay bay arkadaşlarım.